Yorulmadan suyun yüzeyinde durmanın birkaç yolu var. Bunlardan birincisi, kişi suya paralel olabildiği kadar olduğunca suya yattıktan sonra kişi karnını şişirip ayaklarını iki yana açtığı takdirde suda durabildiğini görecektir. Diğer bir yöntem ise suda doğal olarak bir kaldırma kuvveti mevcut olduğundan dolayı kişi suyun üzerinde rahatça durabildiğini gördükten sonra ister sırt üstü ister serbestse devam edebilir. Ancak en kolay yorulmadan suyun üzerinde durma stillerini sayacak olursak bunların başında kurbağalama yüzmeyi adlandırabiliriz. Kurbağalama yüzmeyi söylememizin nedeni ise kurbağalama yüzme gerek can kurtaranlıkta gerekse yüzmede kullanılan uzun mesafelere gitmek için çok az eforla büyük mesafelere gitmemizi kolaylaştıran bir yöntemdir. Dolayısıyla benim tavsiyem uzun mesafelere gitmenin en rahat yolu olan kurbağalama yüzmeyi her zaman kendilerince gerçekleştirebiliyor olmalarıdır.